Orada parkın sonunda bir yapı var böyle hani prefabrik bir.
Ve bugüne kadar Diyarbakır'ımıza yaklaşık olarak 600 milyonluk bir yardım yapılmış durumda. 270 bin insanımıza devletimiz ve Büyükşehir Belediye'miz destek olmuş durumda. Bizler bu desteğin daha da artırılması, daha da tabana yayılması noktasında biraz daha gayret gösterilmesi için gerekli olan girişimleri yapmaktayız, yapmaya devam edeceğiz. Önümüzdeki çarşamba günü Valimiz ve Büyükşehir Belediye Başkanlığımızın da büyük destek ve gayretiyle tramvay yatırımının ön çalışmalarının tamamlandığının bir emaresi olarak tramvay yatırımının uygulama projesi için ihaleye çıkılacaktır. Çarşamba günü tramvay uygulama projesinin ihaleye çıkması ile birlikte akabinde hem tramvayın inşa süreci hem planlanma süreci ile birlikte ilk kazma vurulacak. İlk etapta Dağkapı'dan Eğitim Araştırma Hastanesi'ne kadar 14 kilometrelik hat üzerinde 23 istasyondan oluşacak şekilde ilk raylı sistem projesi Diyarbakır'da hayata geçirilecek. Diyarbakır'da biliyorsunuz bir tane üniversitemiz var, Dicle Üniversitesi ve bu üniversitenin 29 bin tane öğrencisi var. Gördük ki şehrimizde ikinci bir devlet üniversitesinin bu aşamada kısa vadede olabilme ihtimali bulunmuyor. Biz de bunun üzerine hem şehrimizi seven şehrimizdeki bazı ağabeylerimizi hem de şehrimizi seven uzaktaki bazı Diyarbakırlıları veya Diyarbakır'la hemhal olan büyüklerimizi ortak bir paydada buluşturarak hem eğitim anlamında hem vizyon anlamında hem misyon anlamında hem de kampüs anlamında Diyarbakır'a çok büyük bir zenginlik katacak. Sadece Diyarbakır'a değil, çevre illere, hatta belki içinde barındıracağı birimlerle Orta Doğu ülkelerine dahi hitap edebilecek büyük ve geniş kapsamlı bir vakıf üniversitesinin kurulması konusunda çalışmaları bu belirttiğimiz kişileri ortak paydada buluşturmak şekliyle başlatmış durumdayız.